iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu siyez ekimini tamamlamak üzereyiz. Ve havaların güzel gitmesinden dolayı, e, bu sene biraz yağmurlar kıt olduğundan ekimi tamamlamış bulunmaktayız.
on iki bin yıllık siyez buğdayını bugün toprakla buluşturuyoruz. Babamla birlikte, e, dünden beri uğraşarak bugün toprakla siyez buğdayımızı buluşturduk. Allah nasip et-, ederse hasadını yaptıktan sonra da taş değirmenimizde işleyip katma değer ürünler haline getirerek Türk ekonomisine katkı sağlayacağız. E, biz bunu uzun yıllardan beri yapıyoruz. Babam ormancılık emekli olduktan sonra bu işe gönül vererek başlamış olduk. Ben de babamla birlikte bu işe gönül verdim ve şu anda İhsan Gazi'mizde önemli bir işe imza atıyoruz. Allah nasip ederse Türkiye'nin her yerine de siyezimizi tanıtmaya çalışıyoruz.